Evet, şimdi bugün 4 Mayıs 2021. Arkadaşa epeydir pandemiden dolayı vaat ettiğimiz arkadaşı getiremedik. Ama bugün arkadaşım biri sağ olsun getiriverdi. Şimdi tanışma videosu bu. Hem sizle. Anam anam. Nedense Allah Allah çok agresif davrandı bizim büyük horoz. Coşin'e, Karyağdı'ya. Alışacaklar mı bakalım birbirlerine? Bu yazık hemen karnını doyurmaya çalıştı. Allah Allah. Bunu kendine rakip görüyor. Şöyle biraz geriye çekelim, hepsi kadraja girsin. Alışamayacak mı acaba birbirlerine? Evet, bu da Karyağdı çok güzel bir ırk. Minyatür tavuk gibi. Evet artık akşam oldu. Hadi bakalım yuvaya. Yok, girmem diyor. Allah Allah. O kendini tehdit altında hissetti. Onu gagalıyor, o da tehdit altında olduğunu anladı. Yazık ondan kaçıyor diyor.
Evet, öteki yeni şaşkın yeni yuvasında. Bu agresifleşti, agresifleşti. Şşt. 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 Yani benim tabi bunları ayrı kümeste tutmak gibi bir gayem yok. İstediğim hani kırma ırkı elde etmek istiyorsam böyle bir şans yok. Ama bunu bu da kakalaya kakalaya öldürürse olmaz. Dediğim gibi ayam cemali bulmakta epey bir sıkıntı çektik. Ama B 10 gün sonra olacak gibi. Yani dediğim gibi bu kümesin içinde kalacak bunlar. Başka şansları yok. Tek bir ayam cemali horoz ve bu horoz. Diğerleri dişi civciv toplayacağız. Yani hani bakalım bir şey çıkacak mı? Yumurta, döllenmiş yumurta çıkacak mı? Sonuçta hani iş horozlara kalmış. Çiftleşmemek gibi bir şansları yok. Ama döllenir mi? Yumurta döl tutar mı? Çatlayabilir mi yumurtalar bilmiyorum. Yani bunların kromozom sayıları arasında fark yok. Netice itibariyle aslanla kaplanın yavrusunu gördüm. Kediyle tavşanın yavrusunu gördüm. Hani bunlar birbirlerine uzak değil, aynı ırklar. Ama bu işlerin şans meselesi oldu aşikar. Ancak dediğim gibi bu bir hobi. Kaybedeceğim de bir şey yok. Çok fazla netice almak için çok fazla tavuğa da gerek yok. Hepsinden birer birkaç cins horoz ve 3-5 cins tavuk fazla fazla. Bu işin akıbetini denemeye değer. Bu çok hareketli bu. Bu çok hareketli bu. Yazık, benim arkadaki yeni misafir pustu. Bunun gözü kızıyor, bu dışarıya çıkacak horoz. Akşama bıraksa gezer. Neyse, şimdilik vaziyet bu. İnşallah alışırlar birbirlerine. Zaten küçüğün bir şikayeti yok ama horoz valla çok hareketli, agresif. Bak hala hala aynı şeyi yapıyor ya.
Aklımda sadece tavuk için değil, başka ırkları melez çiftleştirmek de var ama bakalım, onun için bu zaman lazım. Mekan lazım. Yani sadece hayvanlarda değil, bunu ben bitkilerde de görmek istiyorum. Yani bu rengarenk yapraklar bu şekilde elde ediliyor. Rengarenk çiçekler bu şekilde elde ediliyor. Yani ayçiçeğinin gündöndünün kırmızısı da olur, sarısı olduğu gibi bu ikisini çapraz eşleştirebilirsek, çapraz tozlaşma sağlayabilirsek belki daha renkli bir ayçiçeği gündöndü elde edebiliriz. Yani şimdilik bu pek az zor alışacak gibi. Bunların da kendilerine göre huyları, agresifleşmeleri var. İlginç. Evet, şimdilik bu kadar bakalım. Bana kolay gelsin.